Şu zayıflama iğneleri çıktı ya meşhur. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bunlarla ilgili mesela bilimsel olarak veri elimizde ne var? Çok fazla bu bildiğim kadarıyla diyabet hastaları için aslında çıkarılan iğneler. Fakat şu anda 50 kilo insanların da bunu kullanıp 40 kiloya düşmek için mesela zayıflama iğnesi vurduğunu görüyoruz.
Bu bizim zayıflama iğnelerindeki hormon GLP'dir. O nereden salınıyor biliyor musun? İnce bağırsağın en sonundan salınıyordu. Ama ince bağırsağın en sona kadar gıdanın gitmesi için posalı gıda yemeniz gerekiyordu. Ama gıdalar şimdi fermante olduğu için hemen bağırsağın ilk kısımlarına emilmekte, bağırsağın uçlarına bir şey kalmamaktadır. Bu sefer tokluk hissi insanlardan gitti. Yani şu anda insanlar bağırsağına gerek yok. Eskiden bizim bağırsağımız 8 metre. Şu andaki insanlar 1 metre bağırsakla yaşar. Çünkü yediğiniz her şey fermante.
Aa.
Yani bir miktar sanki ağzında biri çiğnemiş de sizin ağzınıza veriyormuş gibi her şeyi.
Hı hı.
Yani bir çiğnenmiş gibi.
Anladım. Çiğnenmiş bir şeyi yiyor gibi.
Aynen öyle. Bu sefer artık insana tokluk hissi gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu GLP denen hormon ilk egzanatit çıktı.
Hı hı.
2005 yılıydı. Sonra işte liraglutid çıktı. Şimdi de semaglutid çıktı.
Hı hı.
Bu GLP hormonu iştahı çok iyi keser. Çok sağlam keser.
Hı hı.
Yağları da eritir. Ben bununla yıllardan beri hayvanla çalışmışım, deney hayvanlarında.
Aa.
Aynen öyle. Bu hormon Parkinson'u önler. Alzheimer'ı önler. İyi bir hormondur. İnsülin direncini kırar. Ama pankreası büyütür.
Hmm.
Onun için pankreası büyüttüğü için pankreas kanseri riskini az da olsa arttırır bir. Tiroidi büyütür. Tiroid kanseri riskini arttırır iki. Bir de yağı öyle bir eritir ki yeni bir yüz ortaya çıkmıştır.
Hmm.
Buna da zayıflama iğnesi yüzü demektedir.
Evet.
Bu yüz nasıldır biliyor musunuz? Gözler kanserli gibi çökmüştür.
Hı hı.
Çünkü gözünün yağını yiyeyim olayı. Ya gözünün arkasında bir yağ dokusu var. Onu erittiği için gözler arkaya doğru çöker, yanaklar da çöker, kulaklar da incecik kalır.
Oo. Evet.
Böyle suratından böyle kanserli bir hava hissedersiniz. Ya bu ne oldu bu insana gibi yeni bir deformasyon çıkmıştır.
Hı hı.